Geldim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, şimdi ben Sihirdar öğreniyorum diye bir seri yapıyordum aslında ama aklıma şöyle bir şey geldi.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Dedim ki ben support oynamayı seviyorum. Tek tek A'dan başlayarak ee, işte şey hangi supportlar açıksa bende onları deneyeyim dedim.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
İlk başta Alistar'la başlıyoruz ve ben bir tane video izledim. Ee, üç dakikalık kısa böyle bir Alistar işte hangi ürünü almalısınız? Ee, orada bir şey oluyor. Hangi ürünü almalısınız? Nasıl, e, hangisini ilk fullemelisiniz? Mesela ilk Q full, e, fullemem gerekiyormuş, sonra W. Birkaç bir şey e, dinledim. Diyeceksiniz ki abla <laughs> oynamıyorsan niye var bu kostüm?
Minyonlar harekete geçecek.
E çünkü tatlı. Ben de uzun zamandır oynadığım için bedava çıktığı zaman açıyorum.
Beni durduramaz.
Benim kedim koltuğu tırmıklıyor ya. Niye böyle bir şey yapıyor? Daha da yeni kestim herhalde, onları düzeltiyor. Şimdi karşıda tam gaz oynuyorum bu arada. Çünkü hani normal oyunda da, normal oyunda bile denemek istemedim açıkçası yani.
Peşimden gel.
Şöyle. Ee, Art- Allah'tan Karthus'u da biliyorum, Morgana'yı da biliyorum. Keşke şuraya şey görüş lazım da.
Kızdım işte.
Tamam. W açayım, ondan sonra zaten dalabilirim. Ama korkuyorlar benden.
Yolu
Tamam. Biraz benim hatam. Özür dilerim. Daha yeni öğreniyorum. Ee, hızlı W, hızlı Q basamadım. Ondan kaynaklı. Tamam, oldu şimdi.
Bir katledildi.
Tamam.
Takımından biri katledildi.
Allah'ım nasıl tırmıklıyor. Duyuyor musunuz sesini bilmiyorum. Eşek kafalı.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şunu da içeceğim.
Peşimden gel.
Tamam, E'de açtık. Ah, o nasıl vurdu? Da- Morgana yoksa dalabilirim.
Şöyle arkadaş edinelim. Edindik mi? Edinmedik. Hayır, olamaz. Olamaz. E güzel oynadık.
Şimdi işte.
Hmm. Öleceğim büyük bir ihtimalle burada. <laughs> Ne diyorsun, ne ölmesi?
Bir rakibi katletti.
<laughs> Ben şu an eğleniyorum bu arada. <laughs> Alistar support baştan beri bunu bekliyor olabilir miymişim? O Karthus var oldu birden gibi geldi. E şimdi bunu al diyor. Ondan sonra çelik yürek al diyor.
Hiçbir şey beni durduramaz.
E, o yüzden öyle yapacağız. Şurası niye boş bu arada?
Takımından biri katledildi.
Hiçbir şey önermiyor. Normalde önerir. Şimdi ben size söyleyeyim. Çelik yürekten sonra diyor ki e, demir soleri al diyor. Sonra da bunu al diyor.
Peşimden gel.
E, ama bilmiyorum. Bakacağım. İşte şuraya geliyorum. Bana doğru getir. Tamam. Yok şu an şeyim. Hiçbir şeyim yok.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum. Tamam.
Bir rakip katledildi.
Bıraktım. Helal be bana. Ne diyorsun? Ben aslında bir... Bu ne adı neydi? <laughs> Ben Alistar Main olabilir miyim?
Şimdi kızdım işte.
Bu arada aslında çok kötü oynuyormuşum değil mi? Ben iyi oynadığımı zannediyorum. Yardım etmeye çalışıyorum. Burası ne alemde? Görüyor seni, görüyor seni, görüyor seni. Karthus'un duvarı öyle. Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum. Lütfen ölme. Tamam. Aa, çok özür dilerim. Benim hatam.
Durduramaz.
Aman verme.
Pardon yazalım.
Rakip
Sıçram yok ama. Aynen. Aynen.
Yok, girmeye girme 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 girme. Ultisini nasıl bozabilirim ben bunun? Ultisini bozacak bir şeyim yoktu. Kusura bakma.
Peşimden gel.
Kilidi almış bulunmaktayım. Daha bilmediğim bir karakter oynuyorum.
Bir rakip katledildi.
Geliyorum. Girdim.
Durdurulamıyor.
Tamam. Bence şu an çok iyiyiz. Yani sonuç olarak sıfır dört sıfır Karthus var karşıda. beş sıfır dört Lucian çok O P ya.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Yani eğer şu an şimdi nazar etmeyeyim ama.
Kule portakları düştü düşecek.
Peşimden.
Geçiyor.
Tamam, güzel. Çok güzel gelemedim orada. Görüşüm olmadığı için şey olmadı ama elimden geldiğince.
Bir rakip katledildi.
Güzel. <laughs> Şimdi W fullememi söylüyordu. Kule gitmiş. Nasıl oldu? Tamam, biz de buradan alırız herhalde şimdi.
Kendini aş.
Peşimden gel.
Ay. <laughs> Bana vurduğunu görmedim. Aa, hareket edemiyorum. Yazayım. Hareket edemedim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Pardon.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Aldım ben bunu.
Bir rakibi katlettin.
Pingim çıktı.
Peşimden.
Dua akıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam. Ya, hareket edemiyorum.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Yetişemedim. Aa! Tamam. Yardım et Lucian. Yardım et. Yardım et artık lütfen. Ay, kurtardım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oldu galiba. Ay ben W ile aynı anda basamıyorum, olmuyor. Denedim.
Destan yazdı.
Denedim. Niye daha demin öyle oldu? Şimdi bir saniye. Ee, W Q yapıyorduk, tamam. Ben acaba Q W mi yaptım kafam karışıp? Ben bunu bir tekrardan izleyeyim. Ee, hiçbir şey önermiyor bu arada. Bu normal bir şey mi? Geliyorum.
Şimdi kızdım işte.
Ultim yok yalnız. Geldim.
Katledildi.
Tamam oldu. Bıraktım bıraktım bıraktım. Vurmadım aslında. Herhalde otomatik vurdu ya.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ee, almasın o şeyi. Bu ne işe yarıyor? D. Öldü. Hiçbir şey yok. Şunu alalım. Ben buna vurmaya devam ediyorum. Alırlar. Da çok vuramıyorum. Hı, tamam. Ee, şimdi şuraya bir tane koyalım. Şöyle bir bakalım buralara bir şeyler koymuşlar mı? Koymuşlar tabii. Umarım iyi oynuyorumdur. Bence çünkü fena oynamıyorum ama tabii ben megalomanlık da yapıyor olabilirim yani. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, iyiyiz. Onun ultisini nasıl bozabilirim ben? Hareket edemiyorum. Şöyle yapalım. Yok, dönüyor dönüyor, dikkat et. Dönüyor. Ben daha dönmeyeceğim. Bir şey bitirebiliyor muyum? Bitiremiyorum. En azından şöyle yapayım. Tamam. Ee, tapa gideyim.
Yolu biliyorum.
Biraz daha acaba nasıl hızlanabilirim? Şuradan gideceğim.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Bilerek vurmadım.
Takımından biri katledildi.
Beni öldüremezler herhalde şu an.
Şimdi kızdım işte.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buradan dikkat edin, Karthus gelecek ama. Karthus'la Ekko.
on üç saniye var. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Özür dilerim. O W Q'yu tam öğrensem çok güzel olacak. Aslında yapmak istediğim şey o oluyor genelde ama uzaklaştırdım boşu boşuna.
Bir rakip katledildi.
Hani <laughs> neydi bu arada?
İkide iki. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman verme. Bir rakip katledildi.
Tamam, galiba oldu bu sefer.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam.
Durdurulamıyor.
Çıkalım buradan.
Bir rakip katledildi.
Kayn oraya yetişemez çünkü
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
buraya gelmesi gerekiyor.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ay ay ay. Arkadaşlar bot diff yazdılar. <laughs> Bu arada Lucian gerçekten çok iyi oynuyordu. Dur, dikkat et. Benim kedinin yemek saati gelmedi ama böyle bir buçuk saat kala falan bağırmaya başlıyor. Artık alıştı saatlerine ama her seferinde bir deniyor işte öncesinde.
Peşimden gel.
O yüzden onu duyuyor olabilirsiniz, haberiniz olsun.
Destan yazdı.
Ee, tamam ben sabitlensem çok bir şey olmayacak şu an.
Bir rakip katledildi.
Çok büyüğüm ya. Değiyorum ister istemez. Valla. Geleceğim. Bir dakika, gelemiyorum çünkü birazcık yavaşım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Helal.
Seriye bağladı. İki de iki.
Ben yine tanklıyorum ya. Ben şu kulelerin şeylerini bilmiyorum galiba. Onu da öğrenmem lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Anladım.
Yazdı.
Sanki renk dediler. Karşı taraftan öyle bir şey geldi. Ama bilmiyorlar ki ben ilk defa Sihirdar'da şey deniyorum. Aramda bir iki kere geldi yani. O kadar oynamışımdır ama onda da genelde skill'leri okumakla uğraşmıyorum <laughs> aram zaten. Ne yalan söyleyeyim. Ee, Lucian. G G. A oynamışım. Okey. Ee, zaten en çok vurmayı beklemiyorum. yedi nokta yedi oyu yirmi üç K D A. yedi nokta yedi K D A iyi bu arada. Ee, Teemo'dan Teemo'dan fazla vurmuşum. Morgana'dan da fazla vurmuşum. Çok acayip. Tank olarak Kayn güzel tanklamış ama bizim takımda da doğal olarak en çok ben tanklamışım. Kitle kontrolüm çok iyi. Okey, ben sevdim bu arada. Ben buna bir tier list yapayım. En sevdiklerim, en sevmediklerim gibi gibisinden. En sonunda da paylaşayım. O zaman görüşürüz.